Herkese yeni bir Cars videosundan merhabalar. Bugün elimde uzun süredir aradığım iki karakter var. Yani iki karakter diyorum bunlar çünkü çok özel benim için. Diğerleri gibi üç karakter açmayacağız. Bunları bol bol inceleyeceğiz. Bunları ben aylardır arıyorum. Flo ve Chick-X. Özellikle Chick-X'i bulmak biraz zordur. Flo'yu buldum. Ben daha önce Flo'yu Toy Shop'ta da buldum. Almadım. O zaman fiyatı elli liraydı. Bunları alacağım, Hot Wheels alayım falan diyordum Flo'yu bulduğumda. Bir de Flo'yu bulduğum zaman Ramon yoktu. Kocası yoksa karısı niye var diye düşünerek almamıştım. Ya ama sonra bu şekilde bulduk bunları. İkisini de bu arada dolap uygulamasından farklı satıcılardan aldım. İkisi de kusursuz şekilde elime ulaştılar. Özellikle Flo'yu bana kargolayan arkadaş inanılmaz güzel bir paketleme yapmıştı. Tabi paketini açmadım kontrol etmek için. Yani o paketin açıldığı video şu anda yok elimde. Herhangi bir video çekmedim <laughs> zaten o konuyla ilgili. İçeriğini kontrol etmek için kutusunu açtım haliyle. O yüzden bu kısmını size gösteremiyorum ama gerçekten çok güzel kutulanmıştı. Bayağı da güzel saklanmış. Üzerinden sadece fiyat etiketi sökülmüş. Chick-X'te herhangi bir fiyat etiketi izi de yok. Bu da çok güzel kargolanmıştı bu arada. Bunları gönderen arkadaşlar beni izliyorsa gerçekten size teşekkür ederim. Bu tarz satıcılar bulmak beni gerçekten mutlu ediyor. Fiyatları tabii normal karakterlere oranla biraz pahalıydı. Yine de olsun, koleksiyonda olması gereken figürlerdi. Bunlar sayesinde ana karakterlerden sadece Doc Hudson eksik kaldı. Bir de kırmızılı yani itfaiye yok. İtfaiyeyi bulma konusunda biraz şüpheliyim ama Doc Hudson'la ilgili araştırmaya devam ediyorum. Elbet bulacağım. Onun da videosu mutlaka gelecek. Hadi bunları açmaya geçelim. Evet, şöyle figürleri aldım. Masaya geçtim. Chick-X'i görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Yani bu kadar kötü bir karakter olup da animasyon filminde bu kadar sevilen bir karakter var mıdır bilmiyorum. Zaten bunu bulmak gerçekten zor bu arada. Cars koleksiyonu yapıyorsanız Chick-X bayağı değerli. Zamanında çıkmış, biz almadık. Şu anda çok değerli. Bir de Flo var. Flo'yu bulmak da şu anda zor. Hele böyle büyük internet alışveriş yerlerinde çok uçuk fiyatlara satılıyorlar. dört yüz beş yüz liralara satılıyorlar. O kadar para vermeye değmez bu arada, onu söyleyeyim. Çok almak istiyorsanız alabilirsiniz tabii. Sizin tercihiniz ama yine de o kadar para vermeye değmez. Şurada gördüğünüz gibi kutusunda ufak bir çatlak var. Sırf bu çatlak yüzünden bunu satan arkadaş bana indirim de yaptı. Buradan yine tekrar kendisine teşekkür ederim. Gerçekten güzel. Şöyle hangisiyle başlayayım karar verebilmiş değilim. Flo ile başlayalım. Chick-X'i diğer yarışçılarla karşılaştırırız aynı zamanda. Şöyle kutusunu açıyorum. Yani şu kutuyu açmaya da kıyamıyorum aslında biraz ama. Zaten kutuda dedi ki ben açılmayacağım dedi. Gördüğünüz gibi kartonet hala sapasağlam. Evet, bu kadar. <laughs> Şöyle yırtmaya çalışayım biraz daha. Şuradan açarsak. Bunu gördüğünüz gibi bu arada onu söylemedim. İkisinin kartoneti biraz farklı. Bu daha eski bir üretim. Yanlış hatırlamıyorsam bu daha eski bir üretimdi. Diğeri daha yeni bir üretim. Chick-X. Şöyle göstereyim. Kutular bayağı farklıydı. Şöyle şunları şuradan alalım. Koruyucu plastik çıktı içerisinden. Mesela eski Cars'larda şöyle bir şey var. İçinden kağıt şeklinde çıkıyor isim etiketi. Şöyle aslında koysak mı onu, güzel olur. Neyse, diğerlerinin yok sonuçta. Alalım kutuları ve Flo'yu incelemeye geçelim.
Evet, Filo'yu görüyorsunuz. Filo gerçekten çok güzel bir araba. Chevy Bel Air'dı yanlış hatırlamıyorsam markası. Şöyle güzel bir gülümsemesi var. V sekiz kafesi de olsa elimizde çok güzel olurdu. Şu kanatları benim çok hoşuma gidiyor. Yani animasyon filmde izlediğimden beri kanatları gerçekten çok hoşuma gidiyor. Beyaz yanaklı lastikleri var. Çipil çipil gözleri var gördüğünüz gibi. Yani bu en sevdiğim kız karakter ya. Sally'yi falan çok sevemedim. Filo'ya, Filo'ya tam bir aşığım diyebilirim. Diğer Cars karakterlerin arasında. Sally falan mesela bu kadar kibar nazik durmuyor. Hem klasik bir araba, yani eski bir araba, hem de bu kadar nazik durması çok güzel. Biraz da bana böyle eski çizgi filmleri anımsatıyor. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Dudaklarında herhangi bir pembelik yok mesela. Daha önce Şerif'in dudaklarına bayağı takılmıştınız. Şöyle Şerif'i göstereyim. Abi bu pembe yer ağzı mı? Evet, ağzı. <laughs> Bunun dudaklarına bayağı takılmıştınız. Bunun dudakları öyle değil gördüğünüz gibi. Biraz daha gri metal gibi duruyor dudak, da, metal gibi duruyor dudakları. Yeşil gözleri var. Çok da tatlı bakıyor. Arkada stop detayları yapılmış. Krom bir tamponu var. Güzel bir plakası var. Plakasına ne yazıyor şöyle göstereyim. Şöyle plakayı biraz daha netlemeye çalışayım. Gördüğünüz gibi S H O, S H O ve G R L yazıyor plakada. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bakarız. Cars hikayeleri videosunda anlatırız. Umarım bir anlamı vardır. Şöyle alt kısmını göstereyim. Alt kısmı detaylı yapılmış. Made in Thailand yazıyor gördüğünüz gibi. Mattel yazıyor. Yine Disney Pixar yazıyor. Benim şu yarım kapalı lastikleri Filo'nun çok hoşuma gidiyor. Yani şu kanatla birlikte. Bu tam beni yansıtan bir araba ya. Şöyle bir arabam olsun diye neler vermezdim. Krom bir tamponu var gördüğünüz gibi. Bayağı da parlıyor. Beni görebilir misiniz oradan? Göremiyorsunuz. Parmak izim var üstünde. Biraz bunu iyi korumak gerekiyor. Çünkü boyası biraz daha kolay çıkacakmış gibi geldi nedense. Bende öyle bir izlenim yarattı. Yine de Filo'nun bu tatlı mavimsi rengi benim çok hoşuma gidiyor. Bu araba bayağı hoşuma gidiyor anlayacağınız. Şu beyaz çizgiyi daha önceki Cars videosunda görmüştünüz. Bu da Red'in eski sevgilisi. O videoyu da izlemeseniz yukarıdaki kartlardan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda söz buraya gelmişken kanalıma aşağıdan abone olabilirsiniz ve bu, bu videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bununla birlikte Discord sunucumuz var. Orada bu karakterleri paylaşıyoruz, sohbet ediyoruz. Oraya da katılabilirsiniz. Sadece bunlar değil, Hot Wheels'lar falan da var. Yani hangi oyuncağı seviyorsanız gelip bizimle sohbet edebilirsiniz. Birçok arkadaş var orada. Siz de aramıza bekleriz. Şöyle Filo'yu son kez göstereyim. Sonra Chick X'e geçeceğim. Chick X benim için çok önemliydi zaten. Nedenini de anlatacağım şimdi. Ya çok tatlı ya. Bu, bu karakterler gerçekten çok tatlı. Şöyle Ramon'la da bir yan yana görün. Hidrolik Ramon. <laughs> Yani bu Filo ile Ramon'un aralarındaki iletişim benim çok hoşuma gidiyor. Filmden çok bana etkileri geçmişti bunların. Bir animasyon filmi olmasına rağmen ikisinin çok uyumlu bir çift olduğunu düşünüyorum. Birisi Impala, birisi Chevy Bel Air.
Şöyle biraz daha yandan göstermeye çalışayım. Bunları zaten yan yana sergileyeceğim. Belki hidrolik olmayan Ramon'u da alırsam onunla da sergileyebilirim. Çünkü bu Ramon biraz yüksek kalacak yanında. Yine de güzel duruyorlarmış ya. Öyle sergileyeceğim. Filoyu şöyle kenara alalım ve Chick X'e geçelim. Gördüğünüz gibi Chick X'in kartonu bambaşka ama bu da çok iyi korunmuş. Şöyle nazikçe yırtıyorum. Bunu açmak daha kolay oldu. Herhalde filoyu ilk yaptıkları için, ilk figürlerden biri olduğu için daha sağlam bir kartonete koymuşlardı. Chick X'i görüyorsunuz. Kartonetten bazı farklılıkları var. Arabadan da bazı farklılıkları var mı bilmiyorum. Lastiklerine Lightyear yazıyor. Mesela kartonette Lightyear yazmıyor. Chick X yazıyor lastiklerinde. Birkaç sticker farklılığı var sadece. Onun dışında pek bir farklılığı yok. Her yeri sponsor dolu gördüğünüz gibi. Ta aynen filmdeki gibi. Ve şu tatlı bıyığı var. Ya ben bundan bıyıkların düştüğü sahneye gerçekten bayılıyorum. Özellikle bu Guido'nun yaptığı hareketlerden sonra pit stop'ta bunların o, ona bakarken ki bıyıkların düştüğü sahne beni benden alıyor. Keşke Chick X'in de bıyığının düştüğü bir sahne olsaydı. Açıkçası onu da biraz beklemedim değil. Ama yine de bu Chick X'in bu havalı görünümü beni gerçekten etkiliyor. Niye kadar rakip bir karakter olsa da ben Chick X'i gerçekten seviyorum. Pit Stop ekibini de bu arada gerçekten çok seviyorum. Hey cüce!
Hey cüce, onlarla camları mı sileceksin?
Şöyle diğer yarış arabalarıyla ezeli rakiplerle şöyle karşılaştıralım istiyorum. McQueen, Kral ve Chick X bir aradalar gördüğünüz gibi. Yani bir Doc Hudson kaldı ya. Doc Hudson'da bulursak gerçekten çok güzel olacak. Gördüğünüz gibi bunları yan yana sergilemek gerçekten müthiş oluyor. Birbirlerini tamamlıyorlar. Şunun dil çıkaran olsaydı da o sahnenin böyle bir diecast'ini yapsaydık, dioramasını yapsaydık daha doğrusu. Çok daha güzel olabilirdi. Yine de belki bunlarla bir şeyler deneriz. Chick X'i incelemeye devam edelim. Bu arada arabaları koyunca bir an bir aklım gitti. Şöyle alt kısmını göstereyim. Altında bayağı detay var. Mattel yazıyor. Made in Thailand yazıyor yine. Gördüğünüz gibi lisanslı bir araba. Yani bilmiyorum, AliExpress'ten aslında bunları alacaktım. AliExpress'te uygun fiyatları vardı. Onlar replikasıymış. Discord'daki arkadaşlar öyle söylediler. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ya da aranızda AliExpress'ten bu figürleri alan var mı? Lütfen yorum atarsa çok sevinirim. Almak istediğim çok karakter var ama bulmak çok zor. Özellikle Mattel üretimi olanları. O yüzden ama tabii önceliğim şu anda Doc Hudson. Doc Hudson'ı bulduğum gibi alacağım dediğim gibi. Umarım kutulusunu bulmak nasip olur. Chick X'i gördünüz. Gerçekten çok güzel. Hepsinin lastikleri Lightyear olmuş oldu. Bu da Lightyear. McQueen de Lightyear. Chick X de Lightyear. Hepsi ışık yılı. Gerçekten güzel ya. Ben bu Cars karakterlerine gerçekten bayıldım. Zaten şu anda en çok sevilen videolar Cars karakterleri. Bu videoda da iki karakteri açtık. Benim aylardır aradığım iki karakter olduğu için üçüncüyü almayı bekleyemedim. Çünkü bayağıdır masamda da duruyorlar. Sabırsızlanıyorum. Umarım siz de bu videodan memnun kalmışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.